Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ee, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah'ım herkese iyilik, sağlık, sıhhat versin. Allah'ım e, vatanımızı, milletimizi korusun. Ee, bugün e, bir e, kargo videosu açtım. E, bayağıdır video açmıyordum. Bugün bir tane kargom var. Hem kargoyu hazırlayalım hem de çiçeklerime bir bakalım istedim. Ee, şöyle e, bunları e, aşağı balkondan söktüklerim. E, kargomuz e, Kahramanmaraş'a gidecek. İsmimi vermemi istemedi arkadaş. E, bunları videoya başlamıştım aslında. Bunları sökerken de çektim. Ama e, duraklatmaya basmak için e, kapatmışım. Artık böyle olacak. E, kargomuz bir seçmeli kargo arkadaşlar. E, arkadaş işaretledi alacak olan olduklarını. Ben de ona göre söküm yapacağım. Şimdi bunları e, böyle video çekerken e, ben e, kaybolmasın aramayayım diye önceden bunları böyle çubuklarla işaretledim. Bir tane burada Pikrus. E, bu e, bunların da ismini söyleyeyim. Şöyle Acilus. Bir tane böyle bir tür tutubansa benziyor ama değil. E, bu daha kalın yapraklı. Özel türlerden galiba. Şöyle Hospink. Bu da Picheto. Şöyle Kolestör bir anaç. Burada bir tane tütüban sökeceğiz. Yaprakları da hemen düşüyor. İnanmıyorum. Bu da çift geldi.
Bunun çift olduğunu hiç görmemiştim. Neyse arkadaş şanslı. Bunun da bir dalını işaretledi. Şu en büyük dalını. Ama ben böyle hepsini veriyorum. Bu da böyle geldi arkadaşım şansına. Fikruz'a bir tane daha veririm. Bakalım diğerlerini sökelim hepsini. Burada bir tane orpet. Orpetim e, yok fazla, bilmiyorum orada burada var mı görmediğim. Ama burada en güzelini seçmiş. E, bu de bunu seçmiş. Ama bu da acülüs da benziyor. Neyse onu da vereyim. Şunlar kargoda ölür. Neyse gitsin. Şöyle bu ellerini seçti. Şöyle bunların topraklarını tabii ben temizleyeceğim. Kurutacağım. Bu güzelimizi işaretlemiş. Bu da yavrulu. Buradan buradan arkadaş bunu işaretlemiş ama bunun bir dalını. Bunlar üç tane. Ben ona böyle büyük vereceğim. Şöyle. Buradan bunların ikisini seçti. Bunların, bunlar da yanık olmuş. Şöyle o yine çiftli çıktı.
Bunu işaretlemişsin arkadaşım ama bu e, pek güzel değil. Biraz pörsümüş bu. E, havai kök falan atmış. Bunu sana vermeyeyim. Bundan iki tane işaretlemişsin zaten. Öbürkünü vereceğim sana. Arkadaşlar sıcaklarda o kadar güzel baksanız da bizim de kayıplarımız oluyor. Oluyor ama çok olduğu için şükür çok da belli olmuyor. Yapacak da bir şey yok. Böyle veriyorsun da anaç. Bendekileri bundan ürettim. Öyle bunu işaretledi. Bunu işaretledi. Allah'ım. Koptu. Kökü burada kaldı. Neyse. Ben ona başka vereceğim tabii ki de. Bunu da işaretledi kendisi. İşte tek elle sökünce böyle oluyor. Bu da saksıyla bir geliyor, hepsi bir. İyice köklenmiş. Şöyle. Şu türümü istemiş. Şöyle. Da özel tür. Bundan kökleri sökünce bunlar meydanda kalıyor. Bunu da işaretlemişsin arkadaşım ama bu da tütübans. Bunu vermeyeceğim.
Başka bakalım. Buradan bu güzeli işaretledi. Şöyle. Bunu bilmiyorum ismini. Bir tane şöyle ronyoni. Bir tane buradan bu kocaman kızımı göndereceğiz. Şöyle yavrulu. Bu galiba şeyden keriye benziyor. Buradan şu böyle. Bir de bu güzeli. Şöyle Purple Delight. Şimdi bunu sökeceğim ama bunu tek elle sökemeyeceğim. Bunu sonra sökeyim. Bir dakika. Başka neleri vardı? Bir tekrar bakayım.
Buradan bir tane küçük de olsa şöyle debi. O hediye. Şu runyonu da hediye. Buradan başka hediyeler de koyalım. Tombiş yaprakları seviyor arkadaş. Seçtikleri de hep güzel türler. Şuradan bir tane daha şöyle hediye Fikros. Bu baldi bayağı kolesterol herhalde, çok büyük. Şöyle tombiş yapraklı da hediye. Bir tane Dastirosa işaretlemişti. Başka yerden işaretledi ama o güzel değil. Bunu vermek istiyorum. Yok. Bütün yaprakları koptu. Bu gel gelmeyeceğim ben diyor. Şurada var. Bunu vereyim. Şöyle arkadaşım. Baldiler de çok büyük. Şöyle bir tane baldi.
Ben o büyük türü seçeyim. Tekrar açayım. Şöyle söktüm. Onun ismini biliyordum da şu anda aklımda yok. Şöyle iki tane arze koydum. Tekrar bir bakalım. Şöyle bir tane piçet var. Bir tane hosping. Bir tane orpet. Bir tane böyle ismini bilmiyorum. Bir tane bu tür. Bunu bir tane aprikot. Bir tane böyle tübans. Şöyle klavaton. Şöyle kışın renklenen tür. Şöyle acılüs. Böyle bir şedenkeri. Bir dakika. Şöyle ellen. Böyle güzel bir tür. Şöyle kocamanından polidonüs mü başka mı? Neyse her neyse. Şöyle yine kışın renklenen türden bir hediye. Şöyle dastirosa. Şöyle valdi. Şöyle arze. Güzel arze. Şuraya koyalım. Şöyle leverios. Bunu da şuraya koyalım. Purple Delight. Şöyle bir tür. Şöyle Valdi'ye hediye koydum arkadaşa. Bu hediye. Bu hediye. Bu Pikroz hediye. Şöyle bir tür hediye. Bu Runyonu hediye. Şöyle arkadaşım tepsim. Çok güzel bir kargo oldu, tepsi oldu. Ürünlerim iyice büyüdü. Çok güzeller maşallah. Güzel dediğim birkaç günle ölüyor. Çok da nazar oluyor çiçeklerime. Bir maşallahınızı alırım. Daha birkaç tane daha hediye koyarım ben ona. Şimdilik böyle arkadaşlar. Kahramanmaraş'a hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde büyüsün inşallah. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olup izlerseniz, beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şöyle bir genel de göstereyim çiçeklerimi. Şöyle. Gün açtı, gün açtı tamamen. Akşam ezanı yaklaşıyor İzmir'de. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.